Evet, merhabalar. Filistin ve İsrail arasındaki savaş devam ediyor. Şimdi tabii ki bu savaş yıllardır devam ediyor. Fakat İsrail yine daha önce yaptığı gibi e, savaş kurallarını da ihlal ediyor. Öncelikle ben her savaşa karşıyım ama savaşın bir tarafını mağdur ilan edip tamamen yıllardır yaptığı zulme rağmen diğer tarafı şu anda tek sorumlu olarak ilan etmek de yanlış. Burada en önemli şey itidal çağrısı yapmak. Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı gibi. Fakat tabii ki Gazze'ye uygulanan abluka şu anda söz konusu. İsrail iki gün önce elektriği ve yakıtı kesti. Dün suyu kesti. Tam bir abluka uyguluyor. Sivil halkı komple cezalandırıyor. Oysa ki Lahey'in Kara Savaşları Anlaşması yirmi ikinci maddesine göre, Cenevre Konvansiyonu'na göre net bir şekilde bu yasaklanmış. Yani savaş halinde sivil halkın hayati maddelerini, elektrik, su, gıda gibi maddelerini kesmek, onları açlığa terk etmek kesinlikle yasak. Bu da bir aslında savaş suçu ama bunu daha önce de yapmıştı biliyorsunuz Mavi Marmara. O zaman Gazze'ye ihtiyaçlarını götürmek üzere çıkmıştı ve orada Mavi Marmara'da da bir esir alınma ve bir saldırı söz konusu olmuştu. Oysa ki bu anlaşmanın bin dokuz yüz yetmiş yedide ek kanununa göre, yani ek maddesine göre sivil halkın açlığa mahkum edilmesi kesinlikle yasak. Böyle bir durumda üçüncü taraflar, yani diğer ülkeler o halka yardım götürebilir. Ama tekrar ediyorum, daha önce olduğu gibi buna da İsrail müsaade etmemişti. Şimdi evet, savaşın gidişatına baktığımızda sivil halkın, çocukların, kadınların öldüğünü, öldürüldüğünü görüyoruz. Ama daha önce de söyledim, yıllardır Filistinli çocuklar, uçurtma uçuran çocuklar yıllardır öldürüldü ve Batı hep seyreder. Bakın, ben Bosnalıyım. Bosna'da da böyle yaptı. Sonra Batı birden barış güvercini gibi çıkar. Bir sürü insan öldükten sonra barış güvercini gibi çıkar. Sanki barışı sağlamış gibi çıkar. Ama bu sefer e, gerçekten e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın da dediği gibi bin dokuz yüz altmış yedi yılındaki Filistin topraklarını kapsayacak şekilde bir devlet, İsrail'de kendi topraklarında ne kadar kalıyorsa devlet, devletinin kurulmasından başka bir çare yok. Şimdi bir de kamuoyunda işte İsrail, e, bizim camiada pardon, işte Filistinlilerin dedeleri topraklarını sattı. Hayır, satmadı. Tarih okuyun ama bunun algısını yapıyorlar. Yine işte Arap ırkından geldiği için bir düşman, sanki işte e, Filistinlilerin dedeleri İsraillere topraklarını sattı. Hayır, o zamanlar İsrail işgal ettiğinde öyle bir toprak vergisi çıkarttılar ki evinin üç, dört, beş katı, açlık var, sefalet var, zaten iş vermiyorlar, abluka altındalar. Bugün yaptıklarının o zamanki daha beterini yapıyorlar ve öyle bir vergi çıkarttılar ki işgal ettikleri yere. Sizin şimdi oturduğunuz evin vergisi, atıyorum eviniz beş yüz bin lira, bir milyon. Evinize on milyon vergi çıkartsalar nereden ödeyeceksiniz? Sonra vergini ödemedin diye devlet icra yoluyla topraklarını elinden aldı. Ve bir sürü video izliyorsunuz. Gelip Filistinlilerin evlerini resmen gasp ediyorlar, çalıyorlar. Açıkça da diyor ki ben çalmasam başkası çalacak. Böyle bir iradeyle yetiştirilmişler. Gençlerin hepsi sokakta yürürken tüfeklerle yürüyorlar. Bu savaşın derinliğini ve tarihini bilmeden ahkam kesenleri ben buradan kınıyorum. Bakın tekrar ediyorum. Ben hiçbir insan ölsün istemem. Ama yıllardır zulmeden taraf kim ortada? Kendini ve topraklarını savunmaya çalışan, toprağını almaya çalışan, geri almaya çalışan taraf ortada. Ve şu anda bu abluka uluslararası yapılan anlaşmaların hepsine aykırı olmasına rağmen Batı yine susuyor. Bunlar susarlar. Adetleridir bu. Sonra çıkarlar, aa bu işi işte iki tarafında barış sağlaması falan filan. Yalnız tabii ki bu olaylar olurken Orta Doğu'da işte İsrail Savunma Bakanı'nın galiba e, ya da Cumhurbaşkanı'ydı. Daha yeni başlıyoruz, Orta Doğu'yu tekrar dizayn edecek sözlerini siz zannetmeyin ki bu sadece bir Filistin ve İsrail meselesidir. Bu İran, İran'ın buradaki rolü ortada ve ben açık söyleyeyim yani güvenmiyorum. E, bu tip şeylerde bir on bir Eylül vakası diyorlar. O da bu işin içinde olabilir. Bakın olmaz demiyorum ama neticede öyle de olsa böyle de olsa yıllardır ölen Filistinlilere kör sağır dilsiz olanlar bugün İsrailli siviller için veryansın yap- yapıyorlar. Okey de sizin adaletinizi yiyeyim. Bu mudur sizin adaletiniz? Şu an Gazze abluka altına alınmış. Çoluk çocuk herkes, kadın, çocuk, bebek hepsi ne o? Açlığa, susuzluğa ve bulaşıcı hastalıklara, olabilecek her türlü felakete mahkum edilmiş durumda. Şimdi üçüncü ülkeler buraya yardım gönderecek mi? Kimler gönderecek? Şimdi önemli olan işte bir tarihi ve olayları iyi okumak. Ha, ülkemde Yahudi mülteci istemiyorum, istemiyorum diye de bir tag açılmış. Ben e, Onun da bir e, insanları galeyana getirdiğini düşünerek e, yani onu da dedim ya, bu tip şeylerde topluma bir mesaj verirken çok dikkat etmek lazım. Toplumu yanlış yönlendirirsin. Şimdi ben asla ve katiyen burada yıllardır her zaman Filistin'in yanında oldum. Her zaman katledilen insanların yanında oldum. Hala da öyleyim. Ama daha önce size söyledim. Bu tip olaylar, savaşlar o kadar çok provokatif olaylara eylem ve, e, e, sebep vermek için kötü niyetliler tarafından, istihbarat servisleri tarafından da kullanıldığı için gezi olaylarında yaşadık. Neler oldu? Bir sürü film senaryosu, zaten bazen diyorum dünya kocaman bir film platosu gibi olmaya başladı. Yani o bilgisayarda seyrettiğiniz şeyleri hayatınızın içinde yaşıyorsunuz. Ama ölüm öyle bir şey değil. İnsan ölümü, çocuk ölümü hele tahammül edilemez. Kadın, tecavüz, bunların hiçbiri şey yapılamaz. Ama bugün bakın e, Yahudiler, yani birçok Yahudi de Filistin'in bağımsızlığını savunuyor. İsrail devletinin yanlış yaptığını söylüyor. Hahamlar bunu söylüyor. Ve İsrail'i işgal ettiklerinde bin dokuz yüz kırk sekiz senesinde, işte kırk yedi kırk sekizde annemin doğduğu sene, bak yetmiş altı sene olmuş. Adamlar yetmiş altı senedir Filistin burada işgal edilmiş topraklarını mücadelesini veriyor. Edildiğinde askerler o tarihten sonra işte sürekli bir baskın ve savaş hali. İşte psikolojik savaş, fiziksel savaş. On binlerce insan ölmüş. Şimdi böyle bir olayın karşısında insani, vicdani, ahlaki davranmak lazım. Ama lütfen ne olur provokatif eylemlere gelmeyin, gazlara gelmeyin, gazlamaya çalışıyorlar. Türkiye bu savaşta inşallah arabuluculuk yapar ve bir an önce bu savaş biter. Nasıl ki ülkemize gelen Suriyelilere bir ırkçılık pompaladıysa Ümit Özdağ yok ortada. Antalya'ya habire habire e, İsrailli mülт-, e, sığınmacılar geliyor. Şu anda sığınmacı onlar geliyorlar. Nerede Ümit Özdağ? Sesi yok, çıtı çıkmıyor, bekliyor, seyrediyor. Sonra bu en başta söylediğim gibi İsrail'in e, e, Filistinli dedelerin topraklarını satma yalanını da ortaya attılar. Çok ayıp. Öyle bir şey yok. Gözümle gittim gördüm. Dedim ya, pazara gidemiyorlar. Evde insan olması lazım. Evi boş buldukları anda İsrailler geliyor, evi orada alıyor. Bir daha da adam evine giremiyor, sokakta kalıyor. Böyle bir hayatın içinde olduğunuzu düşünün. Her şeyin empatisini yapıyorsunuz da bunun da empatisini yapın.
İnsan olmanın gereği tek bir tarafın acısını hissetmek değildir. Ne oldu benim ülkemdeki o gazeteciler, Filistin'de insanlar katledilirken, ablukalar yapılırken, misket bombaları atılırken susanlar bugün İsrail sivilleri için. Ben İsrail sivillerinin de asla bu savaşta öldürülmesine, herhangi bir işkenceye, kötü olaya maruz kalmasına ona da karşıyım. Ama şu da var. Savunmasız bir insanı güç sendeyken onun karşısında askerlik yapmak kolaydır. Kara savaşları öyle değildir. Kara savaşlarında ne kadar başarılısın onu havada değil kara savaşında. Onu da bu savaşta görüyoruz. Keşke olmasaydı. Ama yıllarca güç sende, o sende. Bak Mescid-i Aksa'ya da sokmuyorlarmış Müslümanları. Bir tane kiliseyi bombaladılar ya. bin altı yüz on sekizde mi on yedide mi yapılan, ben gittim gördüm o kiliseyi ya. Çok güzel bir kiliseydi. İbadethane. Ama onu da bombalamışlar. Bunun mesajı ne? Ben bak kiliseyi de bombalıyorum. Yarın giderim Mescid-i Aksa'yı da bombalarım demektir. Çok hassas dengeler var. Ne olur galayana gelmeyin. Akıllı uslu takip edin. Gerçekten çok üzücü bir durum. Ama işte maalesef yaşıyoruz. Yaşarken de doğru anlayalım, doğru yorumlayalım. Bu işin de bir vebali var. Ama her zaman söylüyorum. Bosna'da seyrettiler soykırım olurken. Yine seyredecekler. Yıllardır seyrettiler. Yine seyrediyorlar. Onların bu oyunda zamanlaması vardır. Ama inşallah dediğim gibi Türkiye arabuluculuk yapar, bir ateşkes olur ve e, bu iş biter. Ama şunu unutmayın, bu Hilal'le Haç'ın savaşı. Cemil Meriç'in dediği gibi bu Hilal'le Haç'ın savaşı. Hep o yüzden size ne diyorum? Çocuklarınıza ne olur inançlarını öğretin. Allah'ını seven vatanını sever. Vatan aşkı farklı bir şey. İnancın yoksa, yani inancını doğru öğretmemişsen, Allah'ını, kitabını, ibadetlerini yapmıyor olabilir ama doğru öğretmişsen manipüle edemezler. Asimile olmaz. Ay yapamaz, Allah'ım sen beni affet der ama vatan, bayrak, din bunlara sadık kalır. Öbürü ben Müslümanım deyip benim ülkemde var ya, yani bakıyorsun, yani Müslüman olmaktan e, utanıyorlar ama dinini değiştiremiyorlar.
Ama diyorlar ki ben Müslüman olarak kalayım ama İslam'la alakalı bir şeyi görmek istemiyorum. Bu ayrı bir konu. Bunu da inceleyeceğim. İşte onlar da, anlatabiliyor muyum? İşte yıllarca kör sağır dilsiz olanlar Filistin'e şimdi İsrail için ver yanlısını yapıyorlarsa yok abicim değil. Ama bugün Gazze'ye uygulanan bu abluka resmen bir savaş suçudur. Ama işte insan üzülüyor. Görüşmek üzere efendim.